Bugün sizlerle birlikte tabii ki Standoff oynuyoruz. Devam ediyoruz Standoff'a. Standoff'ta ben neler neler aldım. 116 seviye kadar geldim. Çerçeve falan altın oldu. Royal Pass'ı aldım. Royal Pass'tan bir sürü şey çıktı. Size silahları göstereyim. Silahlar cidden bak bu kadar silah falan vardı. Şimdi ne kadar silahım olduğunu ve ne kadar şeyim olduğunu göreceksiniz. Bakın şöyle. Bir sürü şeyim oldu arkadaşlar. Yani git git bitmiyor. Hala bitmiyor. Hala bitmiyor. Şöyle. Bıçak çıkarttım. Cidden bayağı güzel bir bıçak. Şöyle size göstereyim. Oyunda göreceksiniz zaten. Arkadaşlar benim şu ne deniliyordu ona? Sistem demeyeyim. Şimdi yanlış olur. Yanlış demiş olurum. Şöyle nadirliğe geçelim. 1, 2, 3, 4 tane. Evet. Spreyimiz var. Bunu açmamışız. Açmayalım. Bu sefer o dursun. Bunu açmamışız. Evet. Arkadaşlar ben AVM artık o kadar iyi atıyorum ki şaşıracaksınız yani. Bu mal nasıl bu kadar iyi AVM atıyor diye şaşıracaksınız. Biraz daha anlarsınız. Şunu da zaten beleşe veriyor. Satamıyoruz. Şunu satsam zenginim amına koyayım. Ya da şunu. Ya da şunu. Ya da şunu. Şunları falan satsam zenginim yani. Ama işte. <coughs> Gel gör bak ki yapamıyoruz. <coughs> Siz de bir hemen imha edin atalım arkadaşlar. Ve niye video atmadığımızı söyleyeyim <coughs> arkadaşlar. Hastaydım, okullar falan başladı. O yüzden videolar gelmiyor. Bundan sonra sık videolar gelecek, haberiniz olsun arkadaşlar. Videoları takip ederseniz sevinirim. Ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Evet. Oyunun sistemi değişmişti zaten, size anlatmıştım arkadaşlar. Bakın bıçak arkadaşlar böyle. Çok güzel bir tasarımı var. Çok tatlı. Herkes cidden bu bıçağı ister. Aa, bilmiyorum yani. Adam şu tarafta ama buradan gideceğim. Gitmem de lazım. Ya şurada simetrik görürdüm, atardım, çok güzel de. Şimdi tek gelmiyor. Arkadaşlar bu oyunda jiroskop kullanmak en tehlikeli şeydir. Bak adam direkt şurada şurada. Yapmıştım ama boşver. Karşı takımdan çıkacak birisi olursa <coughs> arkadaşlar ne yazıyor? Osman. He. Boş verin ya. Bunlar kesin küfür edecek falan. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Oraya bakmazsanız sevinirim. Benim mallığım, pardon, benim mallığım. Bıçakla uğraşacağım diye vuramadım. Pardon, benim mallığım. Bıçakla uğraşacağım diye vuramadım. Pardon, pardon arkadaşlar. Bu hatayı telafi edeceğim.
Geliyor aşağıdan. Zıpladı. Güzel. Bir tane altı. Helal lan. İkisini de aldı. Aa arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Ben e-spor takımı kurdum. Gelmek isteyen gelir. Vallahi iyi oyuncular lazım. İyi oyuncu falan bulmam lazım. Adam 4'ü aldı. 5'i alır mı lan? Adam ben konuşurken adam 4.'yü aldı. Dur bakalım. Arkadaşlar <clears throat> e-spor takımı kurdum. Atlas e-spor diye. YouTube kanalı ismi zaten onu koydum. Görmüşsünüzdür. Bundan sonra böyle e-spor takımı ile ilgili şeyler konuşacağım. <clears throat> Ve yoruma da Instagram hesabımı yazacağım. Yani e-spor hesabımın konuşamadım pardon arkadaşlar. Instagram hesabımın, Atlas E-Spor'un hesabının ismini yazacağım oraya. Takip ederseniz sevinirim. Instagram'dan gidip bulabilirseniz sevinirim. Şimdi oyuna odaklanalım. Arkadaşlar 2 saat böyle sessiz durursam demek ki odaklanıyorum. Yani ben bu oyunda çok az konuşurum. Onu bir kere bilin. Şu adam 5.'yi alırsa helal olsun ya. Arkadaşlar bir ara ben burada ne atmıştım? AVM'ye güzel bir atış atmıştım. O zaman videoda değilim. Videoda olsaydım böyle bayağı bir inledim. Adam 5.'yi aldı amına koyayım. Hay senin aşağını yesinler. Helal lan Sakura. Tap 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 beni. Karşı takımdaki adamlar boş. Şuraya hemen geçiyor. Hay amına koyayım ya. Yapma. <coughs> Şimdi biz bu takıma geçtik, dur bakalım. Bu takım bok gibi oynuyor. Bak bak bak. Nasıl oynadıklarına bak. Ben bu yüzden bu takıma geçtim ya. Şu karşı takım iyi oynuyor. İki şu bizim <coughs> bu teröristleri ihmal etme takımına geçtik. Evet. Öldüm al. O da ölecek mi? Öldü. Öldü abi. <coughs> Bunlar oynamayı bilmiyor. Onu başta söyleyeyim. AVM alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Sıkıntı. Tamam. Biz de kendimize şöyle güzel bir silah çekelim. Evet. Arkadaşlar desenler desenler, evet desenler diyorum. ST'li bir tane böyle güzel bir silahımız oldu. Haberiniz olsun. Tatlı bir silah. P90'ımız güzel bayağı. Adam gelir mi ki? Aldım onu.
Aldım onu. Aldım. Ya da boş. La oyundan kendisi çıktı mal. Ben kaçını almışım? İkincisini mi dördüncüsünü bir şey aldım da. Bakalım. O bu AK efsane miymiş? Efsanevi. Evet, güzel. Bakalım şöyle. Değişik. Sevdim. Hoppa, oradan geliyor. Oraya bir tane şöyle şey attım mı tamam. Şöyle. Dikkatini oraya ver. Hoppa. Sakin sakin sakin. Çıkma. Yarrağı yersin. Aldım. Ha siktir. Şansını ya. Ulan şansını var ya, sen dua et. Kafayı oraya çeviremedim. Jiroskop olsa çevireceğim ama arkadaşlar bu oyunda jiroskopla ilgili bir hata var. Bunda direkt ters jiroskop var. Düz yok yani, düzeltemiyorsun gibi bir şey. Çok sıkıntı. Onu söylemiş olayım. Tabanca alayım da mermi biterse kendimi tabancayla korurum. <coughs> Onun avradını. Aldım onu.
İki kişi var. Alabilirsem almaya çalışacağım ama. İmkansız diye bir şey var mıdır? Yoktur. İmkansız diye bir şey yok. Evet. Yok, ses yok. Evet. Gel gör ki adamlar orada. Amına kodum. Bir de gelmiş soldan çıkıyor. Bunlar var ya. Bekliyor öyle. Tabii beklersiniz beklersiniz pezevenkler. <coughs> Daha çok bekleyeceksiniz siz. Yavşaklar. Bekle bekle. Bekle, nereye kadar bekleyeceksin acaba? Göt. 9. Adam 28'e çıktı. Biz de hala 9'uz. Tabii takım işte takım bok gibi olunca tabii öyle oluyor. Geber amına koyayım, geber amına koyayım, geber geber pezevenk. <laughs> Ben böyle silah sikerim. Hacı bu ne amına koyayım ya. Ulan hafif makineli var ya. Yemin ediyorum. <coughs> Şu hafif makinenin 3. silahı daha güçlü ya. Bu ne oğlum? Bok gibi silah. Ben bir de taramalı alıyorum ya. Sikerim ben böyle silah. Bir daha ben bunu almam hacı. Gider tabanca kullanırım, daha mantıklı. Bir şey deneyelim mi? Aa, yarrağı yersin ha. Yarrağı yersin. Gel gör. Gel gör amına koyayım. Gel gör. İyi beyin ama. Böyle kaybederiz işte. Bana AVM lazım. AVM lazım.
Bana AVM lazım. Anladı? Anlamadı. Siktir git. Puşt. Ananı avradını sikeyim. Pardon. Pardon. Kendimden utandım amına koyayım. Ben genirdim mi biraz önce? Ya kendi kafamı sikeyim. Arkadaşlar çok pardon ya. Hay kafamı. Pardon. Arkadaşlar cidden çok pardon. Bilerek yapmak istemedim. Ya üf. Kendim aldım ya. Ne diyeyim? Gidelim şu amına koyayım. Şey alacağım. Keskin nişancı alacağım da. Şu bin şeylik olan alacağım. Binlik olanı alacağım. Şu. Hay geldi adam ha geldi. Anayamını diye göreceksin şimdi. Dedim ben sana. Dedim ben sana mal. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi. Mal. Hı. Öyle olur tabi. Bekle şarjör değiştir. Amına koyayım adam yok. Ne şarjör değiştiriyorsun? Göt. Kalmışsın tek başına. Ne yarrak yiyeceksin? Deagle'ım benim be. Arkadaşlar Deagle'ım nasıl? Güzel mi? Tap lap da beni. Sap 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 sap. Amına kodum. Amına kodum. Zor. Zor ateş ettim ya. Ben böyle iş sikerim. Ananı. Ha, hassasiyetim var ya. Mallığımı. Çok mal şeyler yaptım ya. <laughs> Gelin bakayım. Sizi sikeceğim. Gel gel. Gel. Hele hele gel. Hele yavrum gel. Gel. Gel.
Gel. Gel. Gel gel. Gel. Yapacağım oğlum sizi, gel. Ben bunu aldıysam yedi yedi, vallahi yedi. Vallahi yedi. Arkadaşlar videoyu bak tekrar sarın. Yedi o. O yedi var ya. Yedi ya o. Oyun senin ebeni sikeyim oyun. Oyun. Götünü sikeyim oyun. Yedi abi o. Yedi. Yedi. Vallahi yedi. Vallahi yedi. Götünü sikeyim senin. Götünü sikeyim oyun. O yedi ya. Ya. Üf. Girdiğimiz duruma bak amına koyayım. Girdiğimiz duruma bak. Adamı ne güzel ipe dizdim. Tak dedim bir, tak dedim iki. Bir vurdum. Baktım gösterdi, vurduğumu gösterdi. Ama adam ölmedi. Ben böyle oyunu sikerim. Bana ne kardeşim? Ben böyle oyunu sikerim. Kutu açalım ya, ondan sonra videoyu bitirelim. Ben böyle oyunu da şimdi sövdürecekler. Tövbe tövbe. <coughs> Amına koyayım, bok gibi şey geldi. <coughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Bundan sonra bol video gelecek, merak etmeyin. Daha çok video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.